Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde polinomlarda kalanlı bölme konusunu işleyeceğiz. Birinci durum. Px polinomun ax artı b ile bölümünden kalan. Polinomlarda bölme işlemini hatırlarsak bölen polinomun derecesi kalan polinomun derecesinden daha büyük olması gerekiyordu. Dolayısıyla bölen polinom birinci dereceden, yani ax ifadesi var. Dolayısıyla kalan polinomun derecesi sıfır olmalı. Yani sadece sabit sayı olmalı. Buna göre Px polinomu ax artı b ile bölündüğünde bölüm rx gibi bir polinomdur. Kalan da n'dir. Şimdi bu eşitlikte dikkat edersek birinci çarpan x eşittir eksi b bölü a için sıfır olmaktadır. Yani Px polinomunda x yerine eksi b bölü a yazarsam ax artı b sıfır olacağı için ax artı b çarpı rx sıfır çıkar. Geriye n kalır. Yani n eşittir eksi b bölü a'dır. Bunun anlamı nedir? Bir Px polinomun ax artı b ile bölünen kalan hesaplamak isterse ax artı b eşittir sıfır denkleminin kökü polinomda yerine yazar. Elde edilen sonuç kalanı verir. Px eşittir x üzeri beş eksi üç x kare artı iki x artı dört polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan nedir? X artı iki ile bölümünden kalan demek x artı ikiyi sıfıra eşitlediğimizde x eşittir eksi iki buluruz. Yani Px polinomunda x gördüğüm yere eksi iki yazacağım. P eksi iki eşittir eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki. Eksi ikinin karesi dört. üç ile çarparsam eksi on iki. Eksi iki ile artı ikiyi çarptım. Eksi dört artı dört. Toplarsak eksi dört ile artı dört sadeleşir. Geriye eksi kırk dört kalır. Yani Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan eksi kırk dörttür. Px eşittir x küp eksi üç x kare artı ax artı altı polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan eksi altı ise x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi üç ile bölümünden kalan demek x eksi üçü sıfır eşitlerim. X eşittir üç bulurum. Yani Px polinomuna x yerine üç yazmak demektir. P üç eşittir eksi altı ise x yerine üç yazdım yirmi yedi. X yerine üç yazdım eksi yirmi yedi. Artı üç a artı altı eşittir eksi altı olacak. Artı yirmi ile eksi yirmi gider. üç a eşittir eksi on iki. A eşittir eksi dört bulunur. Yani Px polinomu X küp eksi üç x kare eksi dört x artı altıymış. X artı bir ile bölünen kalanı bulmak için x yerine eksi bir yazarım. P eksi bir eşittir eksi bir eksi üç artı dört artı altı. X küp eksi birin küpü eksi bir. X kare eksi birin karesi artı bir. üç ile çarptım eksi üç. Eksi dört ile eksi bir çarparsam artı dört olur. Ha, dolayısıyla kalan da altı bulunur. Px eşittir x küp artı ax kare eksi üç x eksi iki bölü x eksi bir ifadesi polinom belirtmektir. Buna göre px polinomunun x eksi iki ile bölünen kalanı nedir? Şimdi burada dikkat edersek eşitliğin sağ tarafı bir kesir gösteriyor. Bu kesirin polinom olması sadece payın paydasına tam bölünmesiyle mümkündür. Yani pay x eksi bir ile tam bölünüyor demektir. X küp artı ax kare eksi üç x eksi iki x eksi bir ile tam bölünüyorsa x eksi bir sıfır eşitlediğimde x eşittir bir bulurum. Yani x yerine bir yazdığımda sıfır elde etmem lazım. X yerine bir yazarsam bir artı a eksi üç eksi iki eşittir sıfır ise a eşittir dört bulunur. Yani px polinomu x küp artı dört x kare eksi üç x eksi iki bölü x eksi bir şeklindeymiş. Ha, buraya da olan kısmı şöyle kısaca tekrar söyleyecek olursam, bir kesrin polinom belirtmesi için yani x küp artı ax kare eksi üç x eksi iki bölü x artı eksi birin polinom belirtmesi için payın paydaya tam bölünmesi gerekir. Yani kalanın sıfır olması gerekir. Pay paydaya tam bölünüyorsa x eksi biri sıfır eşitlediğimde x bir buldum. Payında x yerine bir yazıp sıfır eşitlerim. A'yı dört bulurum. Şimdi px polinomu buymuş. Px polinomun x eksi iki ile bölümden kalan demek p iki demektir. X yerine iki yazarsam iki yazdım sekiz. iki yazdım on altı. iki yazarsam eksi altı eksi iki. Bölü iki yazdım bir kaldı. Bu da on altı bulunur. İkinci durum px polinomun ax artı b çarpı cx artı d ile bölünen kalan. Şimdi hemen bölme işlemini tekrar hatırlarsak ax artı b çarpı cx artı d ifadesi ikinci dereceden bir polinomdur. Bölen polinom ikinci dereceden olduğuna göre kalan polinom birinci derecedendir. Yani mx artı n şeklinde bir kalan olur.
Yani Px polinomu ax artı b çarpı cx artı d'ye bölünürse bölüm rx kalan mx artı n olur. Birinci durumda olduğu gibi benim amacım rx'i yok etmek. Rx'i yok etmek için bir, birinci çarpanı sıfır, sıfır eşitlersem x eşittir eksi b bölü a. Yani px polinomunda x yerine eksi b bölü a yazdığımda birinci terim gider, mx artı n'ye bağlı bir ifade kalır. İkinci çarpanı sıfır eşitlersem x eşittir eksi c bölü d elde ederim. X yerine eksi c bölü d yazdığımda yine birinci terim gider, ikinci terim ve üçüncü terimler kalır. Ha, buna göre x yerine eksi b bölü a yazdım. Bir tane denklem elde ettim. Bilinmeyenler m ve n var. Eksi d bölü c yazdım. Yine m ve n'ye bağlı bir denklem elde ettim. Bu iki bilinmeyen denklem sisteminden m ve n sayılar bulunur. Böylece kalan bulunmuş olur. Px polinomun x eksi bir ile bölünen kalan dört, x eksi iki ile bölünen kalan beştir. Buna göre Px polinomunun x kare eksi üç x artı iki ile bölünen kalan nedir? Şimdi birinci cümle Px polinomunun x eksi bir ile bölünen kalan dört. Yani P bir eşittir dört. İkinci ifade x eksi iki ile bölünen kalan beştir. P iki eşittir beş. Soru nedir? Px polinomunun x kare eksi üç x artı iki ile bölünen kalan nedir? Yani Px eşittir x kare eksi üç x artı iki ile bölünüyor. Bölüm rx kalan mx artı n. Şimdi dikkat ettiğimizde x kare eksi üç x artı ikinin çarpanlarının x eksi bir çarpı x eksi iki olduğunu görürüz. Yukarıda verilen P bir eşittir dört ve P iki eşittir beşi kullanacağız. X yerine bir yazarsam P bir eşittir. X yerine bir yazdığımda x kare eksi üç x artı iki çarpı rx sıfır olur. X yerine bir yazdım, m artı n eşittir dört. X yerine iki yazdım. Yine x kare eksi üç x artı iki çarpı rx sıfır olur. iki m artı n eşittir beş olur. Birinci denkleme eksi bir ile çarpıp toplarsam m eşittir bir bulurum. Eksi m artı iki m m kaldı. Eksi n ile eksi artı n gider. Eksi dört artı beş bir. N eşittir. M ile n'nin toplamı dört olduğuna göre üç. Buradan mx artı n ifadesini elde etmek istiyordum ben. M yerine bir, n yerine üç yazarsam x artı üç bulurum.
Px polinomunun x kare eksi x eksi altı ile bölümünden kalan dört x artı üç ise x eksi üç ile bölümünden kalan nedir? Yani Px eşittir x kare eksi x eksi altı çarpı rx artı dört x artı üçmüş. Şimdi soruyla ilgili hemen şu bilgiyi atlayalım. X kare eksi x eksi altıyı çarpanlara ayırdığımızda x eksi üç çarpı x artı iki olduğunu görürüz. Px polinomu x eksi üç ile bölümünden kalan demek P üç demektir. X yerine üç yazarsam x kare eksi x eksi altı sıfır çıkar. Dolayısıyla x kare eksi x eksi altı çarpı rx sıfır olur. X yerine üç yazdım. dört kere üç on iki. Artı üç. O da eşittir on beş bulunur. Yandaki şekilde Px polinomu grafiğinin bir kısmı verilmiştir. Buna göre Px'in x kare eksi x eksi altı ile bölümünden kalan nedir? Sorulan soru şu. Px polinomunun x kare eksi x eksi altı ile bölümünden kalan demek bölüm rx kalan mx artı n demektir. Şimdi x kare eksi x eksi altıya dikkat edersek çarpanları x eksi üç çarpı x artı ikidir. Dolayısıyla bir P üçü bulacağım. X yerine üç yazdığımda x kare eksi x eksi altı sıfır olmasından dolayı üç m artı n elde ederim. X yerine üç yazdığımda dört çıkıyor. P eksi iki eşittir. X kare eksi x eksi altı da x yerine eksi iki yazdığımda sıfır elde ederim. Eksi iki m artı n eşittir. Eksi bir elde ederim. İkinci satırı eksi bir ile çarpıp toplarsam beş m eşittir beş elde ederim. Yani m eşittir birdir. M yerine bir yazdığımda üç artı n eşittir dört denkleminden n eşittir bir bulurum. Yani mx artı n ifadesi x artı bir olur. Üçüncü durum. Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden kalan. Burada ilk iki durumda şunu incelemiştik. Ax artı B'ye bölümünden kalan, Ax artı B çarpı Cx artı D'ye bölümünden kalan hesaplamıştık. Burada genel olarak Qx polinomunun bu şekilde ifade edilemediği durumları inceleyeceğiz. Bu durumda Qx eşittir sıfır denkleminin en büyük dereceli terimine göre çözümü elde edilir. Elde edilen sonuç Px polinomunda yazılır.
Px eşittir x üzeri dört eksi x küp artı x artı beş polinomunun Qx eşittir x kare eksi x artı iki polinomu ile bölümden kalan nedir? Kural uygulayacak olursak x kare eksi x artı ikiyi sıfır eşitlerim bir. Buradan en büyük dereceli terime göre çözüm yaptığımda x kare eşittir x eksi iki bulurum. Bu şu demektir. Px polinomunda x kare gördüğüm yere x eksi iki yazacağım. X üzeri dördü x karenin karesi olarak yazabilirim. Veya x kare çarpı x kare olarak yazarım. X küpü x çarpı x kare olarak yazarım. Artı x artı beş duruyor. Her x kare gördüğüm yere x eksi iki yazacağım. X eksi iki çarpı x eksi iki eksi x çarpı x eksi iki artı x artı beş. X eksi iki ile x eksi ikinin çarpımı x kare eksi dört x artı dört. Eksi x ile x eksi ikinin çarpımı eksi x kare artı iki x artı x artı beş. Ha burada artı x kare ile eksi x kare gidiyor. Eğer gitmeseydi tekrar x karenin x eksi iki yazacaktım. Eksi dört x artı iki x artı x eksi x kaldı. Artı dört artı beş de artı dokuz. Demek ki kalan eksi x artı dokuzmuş.